Çok uzaklarda şimdi gerçekleşmemiş hayaller. Düşler vardı yakalamaya bir adım. Hayaller vardı içimde tükenmeyen umutlar. Çalmak için kapısını hazırlanıyordum zilin dibinde. Bir ayağım eşikte, diğeri kaderin içinde. Tarifi mümkün olmayan bir hüznü yaşarken şimdi ben, yorgun gözyaşlarım akamıyor dilediğince. Paslanmış çelik gibi yüreğim, küflenmiş. Hala sağlam duruyor görünürde, yeniden ışıldamayı bekliyor aslında. Çok zor artık geri dönüş eski günlere, sahnelerde atlamak kuvvetli bir sıçrayıştan, tüm dertlerin tasaların üzerinden hiçbiri yaşanmamış gibi mutlu girmek o kulise. O kulis. O kulis ki sanki kapısı açılır bambaşka diyarlardan engin denizlere arınır ruhun. Hayat bulur yeniden hayallerin, tükenmiş hayallerinde.